Dijital anlamda devletin sunduğu dijital hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela e-devlet, e-nabız. Bu imkanları nasıl buluyorsunuz?
Çabuk ve kolay ulaşabiliyoruz. Ayrıca iş yükünü de arttırıyor. Bir de atıyorum kağıt israfı yok. Ve güzel bence. İstediğim anda hastaneye gittiğimde hastanede beklemek zorunda değilim sonuçlarımı. Evime gelip görebiliyorum bunları. Bunlar güzel şeyler.
En son ne zaman kullandınız bunları?
E-Devlet'i. Ne zaman kullan? E-nabızı kullandım. Bugün kullandım. İlacım vardı raporlu ve süresine baktım.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
Ya.
Sosyal medya mecralarını güvenilir buluyor musunuz?
Hayır.
Niye efendim?
Güvenilir değil yani. Bütün bilgilerimizi veriyoruz ve yani fotoğrafımızı paylaşıyoruz. Ne bileyim videomuzu paylaşıyoruz. Onları kullanabilirler ki çok kolay bu dönemde onlara ulaşmak da ayrıca. Güvenilir değil.